Agalar ve hanım agalar, hepiniz mağarama hoş geldiniz. Ben Yiğit ve bugün sizlerle birlikte yine Growtopia oynuyoruz. Bu videoda bir saniye, en önemli detay yok. Oh yeah, evet tamam. Bugün abi sizlerle birlikte demiş olduğum gibi donate'ler birikti. Donate'leri okuyacağız ve harici olarak bir şey yapacaksam videoyu onlara ekleyeceğim. Bu video donate videosu olacak. Anladığım kadarıyla profit videoları daha çok izlenecek. Profit videosu hazır balık çok seviyorsunuz. O yüzden pazartesi bir profit videosu geliyor arkadaşlar. Kaçırmayın. Teşekkür ediyorum. Şimdi buradan almaya başlıyoruz abi. Agalar, videoya geçmeden önce size ufak bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Şu an burada da görmüş olduğunuz gibi şu şekilde videoda etkileşimde bulunanların %75'i kanala abone olmuyor abi. Lütfen kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenmeyi unutmayın. Bunun gibi ufak detaylar gerçekten çok önemli benim için. Kanalın CPM'inin artması açısından da. O yüzden lütfen dediğim gibi kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir de yorum bırakırsanız çok tatlı olur. Ayrıca açıklama kısmında linki bulunan Discord sunucumuza da gelmeyi unutmayın. Orada da farklı etkinlikler, sohbet ve çekilişler yapıyoruz, yapacağız. Ve son olarak arkadaşlar şuradan sağ üstten çıkmış olan videoya tıklayarak yorumlar kısmına Grow ID, World ve yılbaşı için dileğinizi yazmayı unutmayın. Bildiğiniz veya bilmediğiniz üzere yılbaşı için ufak bir çekiliş yapıyoruz. 4 kişiye 50 VL, toplamda 2 DL çekilişimiz var. Ocağın sonuna kadar devam edecek ve Şubat'ın 1'inde çekilişin sonuçlarını açıklayacağım. Evet, söyleyeceklerim bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi hadi videoya geçelim.
Keyifli izlemeler.
Dediğim gibi kaç VL demiştim? 5 ya da 10 VL olması lazım. Yüksek miktardaki donate'deki mesajları okuyacağım. Onun dışında teşekkür ederek geçeceğim. Çünkü çok fazla çöp oluyor. Yani 200 peri 1 olan bir item'dan 1 1 1 her yere koyuyorlar. Onu okumuyorum. Kusura bakmayın. Çok fazla vakit kaybettiriyor ve saçma salak şeyler de yazanlar oluyor. O yüzden kusura bakmayın. Şimdi geçiyoruz. Şant 10 word log vermiş. Junior best soru işareti demiş. Ha, bilemiyorum artık. Olabilir. <laughs> Mr. Hayal 10 word log vermiş. HO Direct Hayal kaç kilometre? 31. Evin Reisi 6 word log vermiş. Teşekkür ederim. Bunu 31 dediği için okuyorum. Şimdi 1 VL diye niye okudun demeyin. Firavun kedisi 31 demiş. 1 VL vermiş. Eyvallah. 3 VL vermiş. Crozy. Videoya like atıp abone ol. Kaç tetametre? Şey ne olduğunu hatırlamıyorum. Beanbag. Buyur kanka, bulamamışsın galiba. Buldum senin için. Ne olduğunu hatırlamıyorum ama teşekkür ederim. Eymen Sarı bir word log vermiş. Sentry bir word log vermiş. Çok iyi ve samimi bir insansın. İnşallah daha büyürsün. Teşekkür ederim hediyeleriniz için. Buradan devam ediyoruz. Şant bir 10 word log daha vermiş. Junior daha <laughs> best demiş.
Firavun kedisi yine bir word lock verip 31 demiş. Başarının devamını dileriz. Emin Reis'i eyvallah. Emin GG LOL Bennett 12 VL vermiş. Geleceğin YouTuber'ı DC'den ulaşır mısın bana? Discord açıklamada var kankam. Sunucuya gelip beni etiketlersen, konu neyse yazarsan konuşuruz. Teşekkür ederim. Sıradaki donate'e geçiyorum abi. Hakkaniyet 2 word lock vermiş. İyi vidler demiş. Eyvallah. Firavun kedisi 1 VL daha verip 31 demiş. Mesela bunu yapmayın bak. 3 VL oldu ama tek tek koymuş. Tek seferde at. Mesela 31 VL at, 31 yaz sadece. Anladın mı? Give Rent 1 VL vermiş. Ne yapıyorsun? Gabrak hayat nasıl? Gabrak ne la? Neyse. Eyvallah. Wheels P bir word lock vermiş. Firavun kedisi bir word lock daha verip 31 yazmış. Eyvallah. Teşekkür ederim. Wheels P bir word lock daha vermiş. Firavun kedisi bir word lock daha verip 31 yazmış. Eyvallah abi. Firavun kedisi yine. Gene Firavun kedisi. Evin reisi bir word lock daha vermiş. Reklam. Aa, no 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 no. Yine Firavun kedisi. Buradan devam ediyoruz. Yine Firavun kedisi serbest. Merhaba YouTube yazmış. 2 word lock vermiş. Evin reisi yine reklam yapmış. Reklam yapma kardeşim. Firavun kedisi. Riding Turkey 5 tane seviliyorsun adamsın kral. 5 tane Riding Turkey'yi artık chase'ime koyarım. Teşekkür ederim. Yine Firavun kedisi. Harmony Mooncake. Bu neymiş be ya? Adam kendine donate istemek için benim donate box'ıma donate at. 200 IQ. Vay be. Bir 5 tane daha Riding <laughs> Turkey. Başarının devamını diliyorum. 10 tane Riding Turkey'm oldu. Oley be. <laughs> Emir Reis'i yine reklam yapmış. Devam ediyoruz. Firavun kedi. 5 Riding Turkey daha. Şunları buradaki ventlere koyarsın. 1-2 VL'den temiz kazanç. <laughs> Eyvallah abi. Big Lock atmış. Al bismillah. Eyvallah abi. Teşekkür ederim. Üst kata geçelim. Burada ne varmış? Wordlock Emir Reis'i yine reklam yapmış. Eyvallah. 3 Wordlock daha. Adamsın adam. Eyvallah. Oo, burada başka bir şey yok. Narcos 2 Wordlock, pardon 1 Wordlock atmış. Al bismillah. TR Can GT bir word lock atmış. Al bismillah. Emir Reis'i yine Insta reklamını bırakmış. Bir kere daha çıkarsa yeter artık. Söyleyeceğim. Tamam bir gidin bakın. Hakkaniyet 2 word lock atmış. Sağ uzatarak as dersen sevinirim. Dedim kanks. Teşekkür ederim donate'in için. Sıradakine geçiyoruz. Şans bir 10 word lock daha atmış. Daha bu adam ne yapsın? Junior best bu arada <laughs> yazmış. 7 VL daha koymuş. Bu da son olsun. Kiss. Eyvallah. Ginger Hair Bun. 50 word lock serbest. Serbest. Söyleyemedim, heyecan yaptım. Serbest 50 word lock donate demiş. Yok bu bir seriye baslaman. Road to 50 DL misali. Başarılar. Aklımda öyle bir şey var kanka burada. Yapacağım. Ama nereden nereye? Direkt sıfırdan mı başlayayım yoksa belli bir sermaye koyup onun üstüne mi katlamaya çalışayım bilmiyorum. İlk başta sıfırdan DL'ye, DL'den de bir DL'den şu kadar şu kadar diye devam ederiz diye planlıyorum. Öyle bir şey var aklımda. Evin reisi bir word lock atmış. Adam adam demiş. Teşekkür ederim dostum. Kesene bereket. 31 tane Winter Gift. Sıcı. Şant 10 word lock atmış. Hepsine birer DL olacak demiş. Emin reisi başarılarının devamını dilerim, bir word lock daha atmış. Lucky Burak. Büyümen dileğiyle video ismimi okursan sevinirim. Burak bir word lock atmış. Teşekkür ederim donate'in için.
Şant 10 World nokta atmış. Eğer ki diğer videoda şaşırtırsan her donate'te bir DL olacak demiş sanırım. Teşekkür ederim. Riding Turkey Display Block 23 tane Build Speed, teşekkür ederim, lazımdı. Emir Reis'i kralsın deyip bir World nokta atmış. Teşekkür ederim. Buradan devam ediyoruz. Çöp. Bunlar. Burada ne var? House Entrance. Çöp. 100 tane Pinball Bumper. Envanterde fazlalıkta atayım demiş. Eyvallah kankam. 4 World Lock atmış ayrıca Ambak. 33 tane de Laser Grid. Yeni tanıdım kral adamsın, güle güle kullan demiş. Eyvallah kral, kesene bereket, teşekkür ederim. Evet, arkadaşımızla da fotoğrafı çekildik. Evet, bugünün ekmeği de çıktı maşallah. 2 DL çıkmış lan ona. Kahvelerden aldı mı biri ya? Allah rızası için birini şu kahveden alın. 2 RP dönsün diye kahve ısmarlamalık kahve koydum şuraya, kimse almıyor ya. Neden almıyorsun? Arkadaşlar. <laughs> Her neyse. Evet, şimdi son güncellemeleri göstereyim. Video dışındayken neler yaptım. Yiğit Soil diye yeni dünya yaptım. O önce Soil Farm'la zengin olmak. Şöyle sağ üstten şuradan çıktı. O videoya giderek de izleyebilirsiniz. Oradaki taktiği tekrar uygulamaya başlayayım dedim ve bütün dünyayı kaplayacak kadar aldım. Son 3 satır boş kaldı. Orada da seed bulamadığım için kaldı. Artık ilerleyen vakitlerde orayı da tamamlarım. Bu soil farmını yaptım. Onun dışında neler yaptım neler yapmadım onlardan bahsedeyim biraz. Yiğit Gem World'unu zaten önceden yapmıştık. Burada laser gridleri vesaire farmlıyorum. Orada eski dünya Yiğit Bey Old'da yarısını kırdım. Burası kapalı ama özleyen, görmek isteyen gelip şöyle bir uzaktan bakabilir. <laughs> Söylemiş olayım. Her neyse. Bu da böyle kısa bir videoydu. Donate'leri okudum. Öyle haftada ya da 2 haftada bir donate'leri okuduğum videolar cuma günü yayınlanacak. Pazartesi, çarşambada farklı videolar. Genelde taktik videolar olacak bundan sonra. Çünkü gerçekten abi en son attığım Growtopia ile ilgili muhtemelen bilmediğiniz 10 şey videosu çok az izlendi. Ve gerçekten de böyle şey, oyunda harbiden bilinmeyen farklı özellikleri göstermiştim. Demek ki millet oyunu oyun olduğu için değil, para için oynuyor harbiden. WL kasmak herkes için daha önemli sanırım. O yüzden WL kasma taktiklerinden <laughs> devam edeceğiz. Pazartesi yeni profit taktiği geliyor. Kaçırmayın dediğim gibi. O zaman agalar ve hanım agalar, bugünlük benden bu kadar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destekçi olmak için lütfen videoyu beğenmeyi, kanala abone olup bildirimleri açmayı ve aşağıda bir yorum bırakmayı unutmayın. Daha sonraki videolarda görüşene kadar hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.
They don't want it, yeah. They scared of what I know. Told you the budget, yeah, I gotta get my own. Shout out my bros, this right here deserves a toast, yeah. A lot of people back home on my back and they know. Trying to get on my line, 'cause the